Evet, tamam, başlattım. Merhabalar, ben tekrar kendimi tanıtayım. Kapatamadım. Tekrar kendimi tanıtayım. Ben Hacettepe Üniversitesi'nde doktora yapıyorum. Adım Can Elverici. Ee, şimdi bugün şimdi size e, biraz Truba'dan bahsedeceğim. E, Truba nedir? Truba ne amaçla kullanılır? E, nasıl üye olunur? Nasıl bağlanılır ve nasıl iş yürütülür gibi sorulara cevap vermeye çalışacağım. E, şimdiki anlatımımda. Truba'ya baktığımız zaman Truba'nın açılımı Türk Ulusal Bilim E-Altyapısı olarak isimlendirilmiş. E, ve e, Truba nedir diyecek olursak Truba bir süper bilgisayar sistemi. E, ve e, peki bu süper bilgisayar ne? Süper bilgisayar sistemleri nedir? Süper bilgisayarlar performansı çok yüksek bilgisayar sistemlerine verilen isim. Ee, nasıl yapılıyorlar? Basitçe düşünecek olursak birden fazla bilgisayarın birbirine bağlanmasıyla oldukça hızlı bir şekilde birbirine ağ sistemleriyle bağlanmasıyla elde edilen bilgisayarlar. Bunlar e, normal bir bilgisayar şeklinde satılmıyorlar. Ayrıca siz sistemleri elde edip birbirlerine bağlıyorsunuz. Bu şekilde bu sistemler elde ediliyor. Bunlar neyi sağlıyor? Çok sayıda işlemin aynı anda yapılmasını, çok hızlı bir şekilde yapılmasını sağlıyorlar. Ve aynı zamanda arkalarında çok hızlı depolama sistemleri bulunuyor ve e, depolarından, depolama sistemlerinden hızlıca veriyi çekebiliyorlar. E, bu gördüğünüz e, bin dokuz yüz altmış dört yılında yapılmış bir süper bilgisayar sistemi. E, C D C altı bin altı yüz e, olarak isimlendirilmiş ve içerisinde yalnızca bir tane işlemci bulunuyor. E, hızına baktığımızda da saniyede yaklaşık üç milyon hesaplama gerçekleştirebiliyor. Yani biraz e, yüksek bir sayı gibi gözükse de aslında şu an bunu e, bu kadar işlemin onlarca, yüzlerce katını siz e, telefonlarınızla, akıllı telefonlarınızla gerçekleştirebilmektesiniz. Dolayısıyla günümüzde oldukça yavaş kaldı bu sistem.
Ee, süper bilgisayarlar ne demiştik? Birbirlerine oldukça hızlı bir şekilde bağlanmış ağ sistemleriyle meydana getiriliyorlar. Ee, burada gördüğünüzde, sağda gördüğünüz e, süper bilgisayar sisteminin mesela bu bir tane kabini. Bu kabinlerin her birinin içinde not, e, sunucular bulunuyor. Sunucuların içinde de farklı sayıda çekirdekler bulunuyor. Bütün e, siz bir tane kabinden de bir süper bilgisayar sistemi oluşturabilirsiniz ya da birkaç tane sunucuyu bir araya getirerek ya da e, birçok sunucuyu bir araya getirip bir süper bilgisayar sistemi elde edebilirsiniz. Tabii burada e, bütçe sizi kısıtlayıcı bir faktör oluyor. Bu bilgisayar sistemlerini e, çok yüksek derecede ısı üretiyorlar ve bunların soğutulması gerekiyor. Yani e, çalışan alanın iyi bir şekilde soğutulması gerekmekte. Aynı zamanda çok yüksek elektrik tüketiyorlar ve bir alana ihtiyacınız oluyor. Bu alanı doğru bir şekilde kullanmanız gerekiyor ve bunların tabii ki bir de ağırlıkları oluyor. Ee, bulunduğu alanda bunların hesaplanması, ağırlığında hesaplanması gerekiyor. Ee, ya aslında çok basit olarak düşünecek olursak solda gördüğünüz bilgisayarın birbirine eklenmesiyle, bir sürü bilgisayarın birbirine eklenmesiyle süper bilgisayar sistemleri oluşturuluyor. Ee, solda gördüğünüz bilgisayar e, otuz yılda bir iş yapacak olursa sağda gördüğünüz süper bilgisayar sistemi bunu yarım saatte, bir saat içinde e, gerçekleşe, gerçekleştirebiliyor. otuz yıllık bir işi bir saate indirgeyebiliyorsunuz bu sistemler sayesinde. Şimdi süper bilgisayarlar e, ne amaçla kullanılıyorlar? Bu sorunun cevabını vermeye çalışalım. E, çok uzun süren ve normal bilgisayarların çözemediği problemleri çözmek için kullanıyoruz. İşte bunların birincisi bu kış okulunda konusu olan genom bilim. E, iklimsel modelleri gerçekleştirmek için süper bilgisayarlar yoğunlukla kullanılıyor. Akışkan dinamiği ve akışkan mekaniği gibi konularda, e, yüksek hızda veri analizinde, ilaç tasarımlarında, veri madenciliği gibi e, birçok iş için e, süper bilgisayarlar kullanılıyor.
Truba'ya baktığımızda da Truba'da bir kuyruk temelli bir süper bilgisayar sistemi var. Bir küme mimarisi bulunuyor. Bunda da e, siz bir iş tanımlıyorsunuz ve bu işi gönderip daha sonra unutuyorsunuz. Bunu daha sonra açıklayacağım ne, ne demek istediğimi. Ve bu işi gönderirken amacına uygun kuyrukları kullanmanız gerekiyor. E, Truba'nın içinde birçok sayıda balık isimlerinden oluşan kuyruklar bulunuyor. İşte mercan var, levrek var, sardalya var, barbun var, akya var. Bu şekilde çok sayıda e, kuyruk bulunuyor ve her bir kuyruğun farklı özellikleri bulunuyor. Kapatırsam. Mesela e, levreğe bakacak olursak otuz sekiz tane sunucu kullanılabiliyormuş. Minimum sayıda e, minimum bir tane çekirdek kullanılabiliyor. Bunun dışında diğer Orkinos'a bakacak olursak minimum dört çekirdek kullanabiliyorsunuz. Ee, bu şekilde her birinin farklı özelliği var. Süreleri de değişiyor. Bazıları on beş güne kadar e, işinizi çalıştırmaya olanak verirken bazıları e, dört saate kadar işinizi çalıştırmanıza izin veriyor. E, bu bunların arasında InfiniBand dediğimiz teknolojiyle yüksek hızda bir e, ağ teknolojisi var. Çok yüksek hızda birbirlerine bağlı olduğu için e, aralarında geçişi hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz ve her birinin farklı özellikleri bulunuyor. Şimdi Truba'ya nasıl üye olunur? E, Truba portalı var. Bu portal üzerinden üyelik işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. E-Devlet bilgileriyle bu portala girebiliyorsunuz ve e, ilgili işlemleri yaptıktan sonra beş iş günü içerisinde hesabınız aktifleştiriliyor. E, Truba'ya doktora ve üstü seviye araştırmacılar sadece üye olabiliyor. Yüksek lisans ve lisans öğrencilerinin üyeliklerini geçici olarak kabul etmiyorlarmış. E, bunun nedeni de altyapıyı şu anki yüksek lisans ve lisans öğrencilerinin yoğun bir şekilde kullanmasından dolayı altyapı yetmemeye başlamış. Dolayısıyla da e, geçici olarak kabul etmiyorlar ama ileride kabul edeceklerini söylüyorlar. E, yüksek lisans öğrencisiyseniz e, nasıl üye olabilirsiniz? Eğer R D E P ve B A P projelerinde çalışıyorsanız Truba kullandığınızı belirten bir şekilde e, Truba'ya üye olabiliyorsunuz bu projelerde çalıştığınızda.
Truba'ya üyelik ücretsiz. Ee, size bir terabaytlık depolama alanı sağlıyorlar ve dört yüz yirmi bin işlemci saatlik hesaplama kaynağı veriyorlar. Ee, daha sonra bu e, dört yüz yirmi bin saatlik işlemci saat hesaplama kaynağını tüketebilirsiniz. Bu, bunu tükettiğiniz zaman da Truba'ya, Truba portalına yayınladığınız makaleleri yüklüyorsunuz. Ve bu makalelerde Truba'ya teşekkür etmeniz gerekiyor. Bunu gerçekleştirdiğiniz takdirde e, size daha fazla kaynak tanımlıyorlar. Truba ile neler yapabiliyorsunuz? Truba'da Linux üzerinde çalışan neredeyse bütün programları kullanabiliyorsunuz. Ve e, işlerinizi on beş güne kadar e, kesintisiz bir şekilde çalıştırabiliyorsunuz. Çok uzun işlerinizi e, bu şekilde uzun süre çalıştırabilirsiniz. Truba'ya nasıl bağlanıyoruz? Eğer üniversite sınırları içerisindeyseniz, Türkiye'de herhangi bir üniversitedeyseniz doğrudan S S H kullanıcı adınız at levrek bir ulakbim nokta gov nokta tr üzerinden Truba'ya bağlanabilirsiniz. Ancak üniversite dışındaysanız veya yurt dışındaysanız OpenVPN kullanmanız gerekiyor. OpenVPN de farklı bir ağ üzerinden bağlandığı için levrek bir nokta ulakbim nokta gov nokta tr yerine yüz yetmiş iki nokta on altı nokta yedi nokta bir şeklinde I P adresini girmeniz gerekmekte. Ee, Kış okulunda e, sorun çıkabilir diye bizim bize ayrı bir gateway öner, e, tanımladılar. OpenVPN'siz bir şekilde gateway'i kullanarak Truba'ya bağlanabiliyorsunuz. Bunun için de şu komutu girmeniz gerekiyor. S S H e, P hangi kapıyla bağlanacağınızı belirtiyor, hangi portla bağlanacağınızı belirtiyor. on iki on iki portuyla e, yüz doksan üç yüz kırk doksan dokuz altmış bir adresine bağlanıyorsunuz. Buna bağlandıktan sonra e, tekrar Levrek sunucusuna girmeniz gerekiyor. S S H e, kullanıcı adınız at levrek bir yazdığınızda sonuna gov nokta tr yazmanız gerekmiyor. E, OpenVPN'siz bir şekilde Truba'ya bağlanabilirsiniz. Ama sadece bu kış okulu süresince kendi hesaplarınızda bunu kullanamıyorsunuz bildiğim kadarıyla. Şimdi Truba nasıl kullanılır? Ee, şimdi Truba'da iki tane çalışma alanı bulunuyor. Bunlardan bir tanesi Home dizini. Truba'ya ilk bağlandığınızda gireceğiniz, e, size atacağı dizin Truba'nın Home dizini. Yani sizin hesabınızın e, dizini.
Bunun dışında bir de Truba Scratch dizini bulunuyor. Scratch dizini de iş çalıştırırken kullanıyorsunuz. Herhangi bir iş çalıştıracağınız zaman e, Truba Home dizininizden e, kullanacağınız dosyalarınızı Scratch dizinize aktarıyorsunuz ve onun içerisinde işlerinizi çalıştırıyorsunuz. E, Scratch dizinine ulaşmak için Home dizininden iki üst dizine geçiyorsunuz. Dizin dediğim bu arada klasörle aynı şey Windows'ta kullandığımız. E, iki yüz klasöre çıkıyorsunuz. Burada Scratch dizini bulunuyor. Scratch dizinin içinde de herkese ait hesaplar bulunuyor. Böyle sizin hesap adresiniz neyse onu giriyorsunuz. Eğitim birseniz biri giriyorsunuz. otuzsanız da eğitim otuzu girdiğinizde kendi Scratch dizinize ulaşıyorsunuz. Hmm. İşlerimizi Scratch üzerinden çalıştıracağız. Şimdi işleri kuyruğa gönderirken dikkat etmeniz gereken bazı hususlar var. Ee, öncelikli olarak benim en çok karşılaştığım sorunlardan bir tanesi kullanacağınız çekirdek ve bellek miktarını e, düzgün bir şekilde belirtmek. E, ilk Truba'yı kullandığım zamanlarda e, düzgün hesaplayamadığım için e, memory limit hatası alıyordum. Bunun nedeni de aslında uygun olmayan çekirdek e, sayısını seçmiş olmammış. Bunu daha sonra fark ettim. E, şimdi her bir e, kuyruk için farklı sayıda çekirdek kullanabiliyorsunuz. Mesela işinizde tek çekirdek e, kullanmayı taahhüt ederseniz sizi single kuyruğuna yollar. E, değilse siz e, hangi kuyruğa gireceğinizi belirteceksiniz. Belirtmeniz gerekiyor. E, mid bir kuyruğunda mesela dört tane e, çekirdek bulunuyor. Biz bu kış okulunda Barbun Cuda kuyruğunu kullanacağız. Bunda da minimum e, yirmi çekirdek kullanmamız gerekiyor ve her bir çekirdeğin e, belli bir bellek miktarı var. Mesela Barbun Cuda'daki çekirdek sekiz, sekiz buçuk gigabaytlık e, bellek kullanmanıza izin veriyor. Maksimum da dokuz buçuk gigabayta kadar çıkabiliyor. Örneğin e, mesela e, Long'da çalışacaksınız. Bu size sekiz gigabayt kullandırıyor çekirdek sayısı olarak. E, sizin e, kırk gigabaytlık bir e, işiniz varsa ve e, dört çekirdek kullanırsanız bu size yetmeyecektir. Maksimum işte otuz iki gigabayta, hatta maksimum olarak da otuz altı gigabayta kadar çıkmanıza izin verir. otuz altı gigabayt geçtikten sonra memory limit hatası verip işinizi sonlandırır.
Dolayısıyla eğer kırk gigabaytlık bir işiniz varsa en azından beş gigabayt, beş tane çekirdek kullanmanız gerekiyor. Ve bu her bir kuyruğunda e, öncelik sırası var. Mesela baktığınızda e, mercanı on beş gün çalıştırabiliyordunuz. Short'u dört saat çalıştırabiliyorsunuz. Siz e, iki saatlik bir işi eğer tutar da mercana yollarsanız kuyrukta sizi uzun süre bekletir. Ama iki saatlik işinizi short'a yollarsanız kuyrukta daha az süre beklersiniz. Çünkü öncelikleri farklı. Short'un önceliği çok daha yüksek. Bunun dışında bir de debug kuyruğu var. Debug kuyruğuna da on beş dakikalık işlerinizi yollayabiliyorsunuz maksimum. Ve neredeyse işte gönderdiğiniz anda bu kuyruktaki işleriniz çalışmaya başlıyor.
Peki bir şey sorabilir miyim hocam?
Tabii.
Ee, işlerin uzunluğunun ne kadar olacağını, kuyruk sürelerini e, önceden nasıl tahmin edebiliriz?
Genel olarak bunu e, işleri yaptıkça anlıyorsunuz. Kaç dakika sürecek, kaç saat süreceğini.
Tecrübe.
Ama ilk defa yapıyorsanız tabii uzun süre tanımlarsanız daha iyi olur. E, kuyruğa iş, peki kuyruğa nasıl iş gönderiyoruz? E, kuyruğa iş göndermek için betik dosyalarını kullanıyoruz. İşte test learn dosyasını kullanabiliyoruz. E, bu dosya neden oluşuyor? İşte en başta size programa e, parametreler belirtiyoruz. Bunlar e, sbatch komutunu hangi parametrelerle e, gönderdiğimizi belirtiyor. Örneğin ilk satırda burada gösterilen sbatch p e, barbun kuyruğunu kullanacağımızı belirtiyoruz burada barbun yazarak. E, levrek yazarak işte diğer balık isimlerindeki e, kuyrukları yazarak diğerlerine de gönderebilirsiniz. E, sbatch büyük A dediğimizde de kullanıcı adımızı belirtiyoruz. E, şu an kış okulunda herkes eğitim kullanıcı adını belirterek e, kuyruğa iş gönderecek. E, büyük J ile e, göndereceğiniz işin adını yazıyorsunuz. Bunu e, kendi işinize farklı isimler vererek belirtmeniz iyi olur. Bu sayede hangi işi gönderdiğinizi takip edebilirsiniz. İşi yaptıktan sonra da e, takibini kolaylaştırır. Herkesin buna farklı isimler vermesi. Ee, burada küçük n ile belirtilen çekirdek sayısını belirtiyor.
Mesela Barbun'a göndermek için minimum dört çekirdek kullanmak gerekiyor. Eğer buraya bir yazarsanız otomatik olarak single kuyruğuna işinizi gönderecektir veya hata da verebilir. Ee, büyük N ile belirtilen de sunucu sayısını, yani bilgisayar olarak da düşünebilirsiniz. Bilgisayar sayısını belirtiyor. Ee, burada bir e, zaman limiti de verilmiş. İşte dört saatlik bir limit verilmiş. Ee, bu dört saat sonunda işiniz bitmese bile e, işinizi sonlandıracaktır. Ve e, en sonunda da rezervasyon e, bilgisini içeren bir e, satır var. Burada da Genom Bilim Kış Okulu için bize bu rezervasyonu verdiler. Bunu kullanıyoruz. E, daha sonra şuradaki de e, eğitim klasöründe yüklü olan programları kullanmanız için gerekli olan kod. Bundan sonraki kısmı e, yapacağınız kodları yazıyorsunuz ve kuyruğa gönderiyorsunuz. İşinizi kuyruğa göndermek için sbatch e, betik dosyası şeklinde işinizi kuyruğa gönderebiliyorsunuz. Dikkat edilmesi gereken bazı durumlar var. Öncelikli olarak e, kullanıcı arayüzünde herhangi bir iş çalıştırılmaması gerekiyor. Yani doğrudan interaktif bir iş çalıştırmamamız gerekiyor. E, özellikle kış okulunda da herkes aynı hesabı kullandığı için, aslında eğitimi kullandığımız için ve buna tanımlı belli bir miktarda e, kapasite bize verildiği için aynı anda herkes interaktif bir iş çalış, çalıştırırsa sunucu çökecektir. Dolayısıyla interaktif işi çalıştırmıyoruz. Ee, çekirdek sayısını bel, belirlerken de mutlaka daha önce de belirttiğim gibi gerekli bellek miktarını hesaplamanız faydalı olacaktır. Ve işin süre bilgisini doğru girmeniz gerekiyor. Ee, G P U destekli sunuculara iş göndermiyoruz eğer G P U'ya ihtiyacımız yoksa. Son olarak da e, Truba'nın on-demand arayüzü bulunuyor. E, bu yeni geliştirilmiş, henüz beta versiyonundaki bir e, arayüz. E, bu arayüzü kullanmak için de Truba'nın wiki sayfasına gidip e, arayüzü kullanabiliyorsunuz. Ne yapabiliyorsunuz? E, hesabınızdaki dosyaları görüntüleyebiliyorsunuz. Bunları indirebiliyorsunuz veya bilgisayarınızdan buraya dosya yükleyebiliyorsunuz. Bu şekilde arayüzlü bir şekilde işinizi kolaylaştırıcı bir yöntem. Yalnız buna bağlanmak için OpenVPN'i açmanız gerekiyor. Üniversitede de olsanız OpenVPN'i açmadan on-demand arayüzünü kullanamıyorsunuz.
E, Çisel, buna eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok, yani eğer hani
Hı hı.
kullanıyorsanız e, bu güzel bir upload download yöntemi aslında. E, wiki sayfasına gelirseniz orada e, anlatıyor zaten. yüz yetmiş ikili bir I P adresi veriyor. Oraya tıklayarak bunu açıyorsunuz ve orada size işte şey istiyor.
Evet. Şunu.
E, kullanıcı adı ve şifre. İşte kendi kullanıcı adı, işte şifrenizi ya da eğitiminkine girerek e, direkt on demand'e bağlanıp dosyalarınızı da görüntüleyebilirsiniz. Burada şey de görünüyor, işte terminali aç falan gibi komutlar da var ama onları e, yönetici izinli istiyor. O yüzden onları kullanamazsınız. Sadece hani bir dosyaya bakayım, dosyamda neler varmış bir download edeyim falan derseniz o ufak tefek şeyler için kullanabileceğiniz bir sistem sadece.
Hı hı. Süper. Buradan e, wiki sayfasından, hatta bunu chatten de göndereyim herkese.
Hocam bir şey soracağım. Buradan RStudio'yu falan çalıştırabiliyor muyuz? Ya da biz değil de genel on-demand sisteminde.
Onu kuruyorlar şu an aslında. Ee, şey, ya çalıştırılabilir gibi görünüyor. İşte MATLAB kurmuşlar, RStudio var. MATLAB için tabii e, kendi e, kayıtlı olduğunuz bir şey lazım. E, o ayrı bir durum ama RStudio falan çalıştırılıyor sanırım. Ama e, hani hiç denemedim. E, onu bir araştırmak lazım. Yani biraz şey, şu an çok basic yaptıkları için daha temel, yani yeni başlattıkları bir işlem. Hani hatalar olabilir e, ama ileride daha düzgün çalışacaktır herhalde bu.
Bu arada ben belirteyim, e, Genom Bilim Kış Okulu için bize G P U destekli bir sunucu ayarladıkları için biz mecburen G P U destekli sunucuya işlerimizi göndereceğiz. Fakat e, normal kendi hesaplarınızda çalışırken eğer G P U destekli bir iş çalıştırmıyorsanız e, bu sunuculara iş göndermemeniz gerekiyor. Biz aslında G P U destekli iş çalıştırmayacağız ama mecburen o tanımlandığı için onu kullanmak zorundayız. E, şimdi herkes e, Truba'ya girişi deneyebilir. Herhangi bir sıkıntı yaşayan olursa onunla yardımcı olabiliriz. Ay, tamam.